Yaratıcı bir düşünürü motive eden şey nedir? İnsanlığa fayda sağlamak için özverili bir arzu mu? Şöhret, servet ve övgülere duyulan açlık mı? Üstünlüğü kanıtlama ihtiyacı mı? Yoksa başkalarının ihtiyaçlarından ya da fikirlerinden bağımsız olarak yaratıcı bir vizyonun peşinden gitmek için kendi kendine yeten bir dürtü mü? Ayn Rand bu soruları kendi deyimiyle yaratıcı çalışmalarının bütünlüğü için her türlü toplumsal muhalefete karşı mücadele eden diye açıklar. Ayn Rand bu durumu bize yenilikçi bir mimar olan Howard Roark portresi üzerinden ele alıyor. Başlangıçta on iki yayıncı tarafından fazla entelektüel olduğu gerekçesiyle reddedilen Hayatın Kaynağı iki yıl içinde sadece kulaktan kulağa yayılarak en çok satanlar listesine girdi ve Ayn Rand'a kalıcı bir ticari ve sanatsal başarı kazandırdı. Roman aynı zamanda Ayn Rand için kişisel bir dönüm noktasıydı. Howard Roark karakteriyle ilk kez kendisine özgü bir kahraman ortaya koydu ve bu kahramanı tasvir etmek yazarlığının başlıca hedefiydi. Yani ideal insanı, olabileceği ve olması gerektiği gibi insanı. Ayn Rand, Howard Roark karakteriyle onun geleneklere tapan bir topluma karşı verdiği mücadelede kendi deyimiyle egoizm ve özgecilik ilkelerinin insanlarda ve yaşamlarındaki olaylarda nasıl işlediğinin bir gösterisini sunuyor bizlere. Howard Roark yenilikçi bir mimardır. Parlak ve radikal yeni tasarımları toplumun çoğunluğu tarafından anlaşılmayan ve reddedilen bir adamdır. Roark, tarihteki pek çok mucit ve yaratıcı düşünür gibi yerleşik normları takip eden ve değişimden korkan geleneklere bağlı kitlelere karşı fikirlerini kabul ettirmek için mücadele eder. Kitap kendileri için düşünenler ile başkalarının hayatlarına hükmetmesine izin verenler arasındaki çatışmayı bize aktarır. Ayn Rand'a göre yazdıklarının amacı ideal bir insan sunmaktır. Howard Roark romanlarındaki bu türden ilk figürdür. Bağımsızlığı, kendi rasyonel düşüncesine bağlılığı ve dürüstlüğü onu kendine özgü bir Ayn Rand kahramanı olarak işaretler. Ayn Rand kendisini insana tapan, insanı en yüksek ve en iyi haliyle takdir eden biri olarak tanımlamıştır. İnsanın yaratıcı hakkını kutsar, sayar ve bu nedenle insanların büyük özgün düşünürlerine, Michelangelo, Newton ve Edison gibi sanatçılara, bilim insanlarına ve mucitlere hayranlık duyar. Ayn Rand'ın kurgusunda bu tür büyük bireylerin hem yeni fikirlerini ve yöntemlerini geliştirmek hem de onları reddeden muhafazakar bir topluma karşı mücadele etmek için vermek zorunda oldukları kahramanca savaşları tasvir eder. Ayn Rand'ın kahramanlarını kendi işlerinde bir amaç olarak sunmakta, okuyucularını sadece insanın büyüklüğüne tanıklık etmeye ve tadını çıkarmaya davet etmektedir. Bu durumu bize şöyle açıklar. Amacım, ilk nedenim ve ilk hareket ettiricim Howard Roark'u kendi içinde bir amaç olarak tasvir etmektir. Başka bir amaca giden bir araç olarak değil. Bu da bir okura sunabileceğim en büyük değerdir. Böyle bir karakteri tasvir etmesi aslında çok değerli. Çünkü kayda değer işler yapan gözü pek bir kahramanı görmek daha fazla açıklama ve doğrulama gerektirmeyen motive edici bir deneyimdir. Howard Roark'u hayatını tanıklık eden bir okurun iyi huylu bir ikinci sonuç olarak kendi kahramanca başarılarını aramak için ilham alabileceğini ben de düşünüyorum.
Özgür düşünen bir birey olarak Howard Roark'a çeşitli kolektivistler karşı çıkıyor. Kitabın bu yönüyle ilgili olarak Ayn Rand, kahramanını Amerika Birleşik Devletleri'nde var olan ve bir derece kadar var olmaya devam eden çeşitli kolektivist fikirlere karşı koymaktadır. Kitapta kolektivizmin en bariz örneği siyasi olanıdır. Romanın kötü adamı Tohei, kitlelere sosyalizm vaat eden Marksist bir entelektüeldir. Bireyin kendi başına hiçbir değeri olmadığını, yalnızca kardeşlerine hizmet etmek için var olduğunu savunur. Ayn Rand romanı yazdığında bin dokuz yüz otuzlarda kolektivizm dünyayı hızla sarmaktaydı. Kitap temelde siyasetle ilgili değildir. Siyasi tehlikenin altında yatan ve bu tehlikeyi mümkün kılan kolektivizmin daha incelikli bir tezahürüne karşı uyarıda bulunuyor. Tüm insanların aklı olmasına rağmen pek çok insan kendi aklını kullanmamayı tercih etmekte. Bunun yerine rehberlik için başkalarına bakmaktadır. Pek çok insan kişisel yaşamlarında ebeveynleri, öğretmenleri, din adamları ya da başkaları gibi bir otorite figürü tarafından yönlendirilmeyi tercih eder. Otorite figürleri tarafından yönlendirilmeyi tercih edenler konformisttir. Düşünce sorumluluğunu ve öz yenileme motivasyonu reddeder. Hayatta en az direnç gösteren yolu seçerler. Ayn Rand halkın beğenisine göre hareket eden, geleneksel bir mimar olan Keating karakterinde böylesine sefil bir takipçinin ruhuna keskin bir bakış sağlar. Tablo gerçekten ürkütücüdür. Birçok yönden ortalama bir Amerikan statü arayıcısı olan Keating başkalarından takdir görmeyi arzulamaktadır. Toplumsal onay karşılığında her türlü kişisel inancını feda etmeye hazırdır. Güç simsarı Tohei'nin kör bir takipçisi haline gelir ve böylece Adolf Hitler'i körü körüne takip eden milyonlarca inanan zihniyetini ortaya koyar. Ayn Rand, çağdaş Amerikan toplumunda yaygın bir olgu olan konformizmin kolektivist diktatörlüğün altında yatan nedenlerden biri olduğunu göstermektedir. Ayn Rand'ın fikirlerine karşı süregelen entelektüel muhalefete rağmen Hayatın Kaynağı Amerikan edebiyatının en büyük romanlarından biri olarak kabul görmüştür. Bağımsız aklı yüceltme teması sadece Amerikan ruhunun özünü yakalamakla kalmaz. Daha temelde insanın özgürlüğe duyduğu derin özlemi de ifade eder. Hayatın Kaynağı muhtemelen sonsuza dek yaşayacak bir romandır. Romanın kahramanı Howard Roark kendi mutluluğunu hayatının ahlaki amacı olarak üretken başarıyı en asil faaliyeti olarak ve aklı tek mutlak olarak gören bir kişidir. Bu Ayn Rand'ın objektivizm felsefesini temel alır. Ayn Rand'a göre bir kişi kolektifin refahı yerine yalnızca kendi mutluluğuna odaklandığında toplumun emirleri ve kitlelerin sıradanlığı tarafından aşağı çekilmeden bireyin potansiyelini gerçekleştirmesine yol açar. Howard Roark buna inanır ve hayatını buna göre yaşar. Mimarlık alanındaki mükemmelliğinin nedeni de budur. Ayn Rand'ın standartlarına göre onu etik yapan da budur. Ayn Rand, aşırı bireyci Roark'u çevresindekilerin kolektivist zihniyetiyle karşılaştırarak bireyciliğin ahlak, başarı ve tatmine giden tek yol olduğunu ortaya koyar. Roark, Her insanın kendi anlamını, biçimini ve amacını yarattığına ve kendisinden farklı düşünen insanların sayısının önemsiz olduğuna inanır. İş ve para sıkıntısı çektiği zamanlarda bile mimari tasarım tarzından asla ödün vermeyerek bu ilkeyi roman boyunca yaşatır. Ona göre egoistler, yapan, düşünen, çalışan, üreten kişilerdir. Çünkü her yaratıcı iş tek bir bireysel düşüncenin rehberliğinde başarılır. Howard Roark'un ünü artınca bir dünya fuarı için birlikte çalışacak sekiz mimardan oluşan bir konseyin parçası olması istenir. Howard Roark kolektiflerle çalışmadığını söyleyerek Roark'a göre bunu yapmak imkansızdır. Roark'a göre bir grubun parçası olarak çalışırken çoğunluğun iradesine boyun eğmek zorunda kalacaktır. Dolayısıyla Roark'a, yani Ayn Rand'a göre birlikte çalışan bir grup insan verimsiz ve düşüncesizdir. Howard Roark bir komitenin karşısına çıktığında egosu olmayan insanlarla karşı karşıya olduğunu bildiğini söyler. Rasyonel bir süreci olmayan fikirler, sorumluluğu olmayan güç. Ayrıca Ayn Rand çoğu insanın düşündüğünün aksine bencillik ve bireyciliğin bir insanı son derece etik yapan şeyler olduğunu ısrar eder. Roark'un da dediği gibi her aşağılık eylemin kökeni bencillik değil benliğin yokluğudur. Romanın dikkat çeken bir diğer kısmı ise Howard Roark'un mahkemede yaptığı savunmadır. Bireysellik, dürüstlük ve toplumsal normların kısıtlamalarına karşı kişinin kendi vizyonunu takip etme konularının derin bir felsefi incelemesini sunuyor. Roark'un davası sadece hukuki bir mücadele değil, aynı zamanda toplumun talep ettiği kurallara karşı yaratıcı özgürlük hakkını savunduğu bir ideolojiler çatışmasıdır. Roark'un savunması geleneksel ahlak ve etik anlayışına meydan okur. Gerçek ahlakın toplumsal geleneklerden ya da başkalarının görüşlerinden değil, bireyin kendi rasyonel yargılarından ve dürüstlüğünden kaynaklandığını savunur. Roark'un halkın alayları ve mesleki dışlanmalar karşısında bile mimari tasarımlarından ödün vermeyi reddetmesi, kendi ahlaki kurallarına olan sarsılmaz bağlılığının altını çiziyor. Dahası Roark'un savunması bireycilik ve kolektivizm arasındaki gerilimi vurgular. Duruşma boyunca Roark bireycilik ve mükemmellik yerine uyum ve sıradanlığa değer veren bir toplumun temsilcileriyle karşı karşıya gelir. Düşmanları ona kendi standartlarını ve tercihlerini dayatmaya çalışmakta. Roark'un buna uymayı reddetmesini otoritelerine ve statükolarına yönelik bir tehdit olarak görmektedir. Roark'un savunması bireysellik yerine toplumsal beklentilerin içinde feda etmeyi reddedenler için bir toplanma çığlığı haline gelir. Roark'un savunmasının merkezinde dürüstlük kavramı yer alır. Sonuçları ne olursa olsun kişinin ilke ve değerlerine kararlı bir şekilde bağlı kalması. Roark başkalarının kabulünü ya da onayını kazanmak için sanatsal vizyonundan ödün vermeyi ya da kendi benlik duygusuna ihanet etmeyi reddeder. Onun dürüstlüğü zorluklar karşısında bile otantik yaşamayı arzulayanlar için bir ilham kaynağı olarak hizmet eder. Son tahlilde Roark'un mahkemedeki savunması sadece yasal bir savaşı kazanmakla ilgili değildir. Bireyin geleneklere meydan okuma, kendi vizyonunun peşinden gitme ve muhalefet karşısında bütünlüğünü koruma gücünün bir kanıtıdır. Genellikle bastırmaya ve uyum sağlamaya çalışan bir dünyada bireyciliğin, dürüstlüğün ve mükemmellik arayışının doğası üzerine felsefi bir incelemedir.
Roark'un davası gerçek büyüklüğün statükoya uymakta değil, yol boyunca karşılaşılan engeller ne olursa olsun kişinin kendi gerçeğini ve değerlerini tavizsiz bir şekilde takip etmesinde yattığını bizlere hatırlatır. Ayn Rand en başta merkeze Tanrı'yı ya da toplumu koyan ahlak anlayışları olmak üzere tüm etikleri keyfi olarak niteler. Ona göre kurucusu olduğu objektivist etik ise isminden de anlaşıldığı üzere objektiftir ve aklın bir ürünü olmaktan çok aklın gerçekliği keşfidir. Bu nedenle Ayn Rand'ın ahlak felsefesi insanların keyfiyetini ve kaprislerine değil objektif gerçekliğe dayalıdır. O doğa kanunları kadar kesin ve gerçektir. Ayn Rand'a göre insanın akıl ve cehalet adına verdiği savaşta aklın galibiyetiyle medeniyet kazanılmıştır. Ayn Rand'a göre insanın bir hayata sahip olması, yaşayabilmesi için yeterli değildir. Yaşamak için gerekli olan aklın kullanılması, yani düşünmesi gerekir. Ayn Rand'ın ahlak felsefesi kapitalizm ile bağlantılıdır. Zira ona göre kurucusu olduğu objektivist etik, kapitalizmin ihtiyaç duyduğu ahlaki temeldir. Yani Ayn Rand'a göre kapitalizmden bağımsız bir objektivist etik düşünülemez. Bunun sebebi iktisadi özgürlükler sağlanmadan bireyin sosyal özgürlüğünün de sağlanamayacak olması ve bu iktisadi özgürlüğü sağlayan yegane sistemin kapitalizm olmasıdır. Ayn Rand'a göre devlet yalnızca güvenliği sağlamakla mesul olmalıdır. İçeride polis, dışarıda asker olarak vatandaşının güvenliğini sağlamak devletin tek görevidir. Devlet piyasalara asla karışmamalı, vergiler kaldırılmalıdır. Hatta Atlas Silkindi'nde baş karakteri John Galt kendisiyle pazarlık yapmaya çalışan devlet görevlilerinden tüm devlet memurlarının kovulmasını ister. Ayn Rand'ın bu görüşlerinin onun bireyciliğiyle doğrudan ilişkisi vardır. Zira devletin ekonomiye her müdahalesi aynı zamanda bireyin özgürlüğüne müdahale etmesi demektir. Zira Ayn Rand sosyal alandaki bireycilik ile iktisadi ve siyasi alandaki bireyciliği asla birbirinden ayırmaz. Hür teşebbüs ve bireysel özgürlükleri sonuna kadar savunan Ayn Rand için devlet, bireyin hayatı ve hakları üzerinde karar alma yetkisine sahip olamaz. Aksi takdirde ne bireyden ne de bireyin özgürlüğünden bahsedilebilir. Ahlak felsefesine objektivizm ismini vermesinin sebebi bu ahlak kurallarının dünyanın objektif ve somut gerçeklikleri olmasıdır. Yani Ayn Rand açısından objektivizm sunduğu ahlaki kurallar doğa kanunları kadar net ve gerçektirler. Onların reddedilmesi onların gerçekliğinden bir şey götürmez. Bireycilik ve bencillikle birlikte Ayn Rand'ın objektivizmin üstüne kurulu olduğu bir diğer sütun da akılcılıktır. Zira insan hayatta kalmak için akla muhtaçtır. Onu kullanmadan hayatta kalamaz ve hayat ahlakın standartıdır. Dolayısıyla insanın hayatta kalma aracı olan akla karşı olan aynı zamanda hem ahlaka hem de hayata karşıdır. Ayn Rand bir etiğe ihtiyaç duyma nedenimizi şöyle açıklar. Öyleyse insanın peşinden koşacağı doğru amaçlar nelerdir? Onun hayatta kalmasının gerektirdiği değerler nelerdir? Bu etik bilimin cevaplaması gereken bir sorudur ve baylar bayanlar, insanın bir ahlak sistemine ihtiyaç duymasının nedeni işte budur.
Yani Ayn Rand'a göre etiğin en temel işlevi insanın yaşamasını sağlamaktır. Bu nedenle ona göre insanı öldüren şey kötü, insanı yaşatan şey iyidir. Bunu sağladıktan sonra insanın ahlaklı olmadaki çıkarı ve amacı ise insanca yaşamaktır. Yani ahlak sadece bir parazit gibi hayatta kalmayı sağlamaz. O aynı zamanda iyi yaşamı da sağlayan bir araçtır. İyi yaşamda ise ancak kişinin kendi mutluluğunun peşine düşmesiyle mümkündür. Ayn Rand mutluluğun peşine düşmeyi yaşamın sürdürülmesiyle aynı şey olarak görür. Zira yaşamı kişinin nihai değeri iken mutluluk bu yaşamındaki en üstün amaçtır. Dolayısıyla yaşama uğraşı ve mutluluk arayışı birbirinden ayrı görülemezler. Yani objektivist etiğin üç temel bireyci amacı olduğunu söyleyebiliriz. Yaşam, iyi yaşam ve mutluluk. Ayn Rand'ın objektivist etiği, Aristoteles'in erdem etiği gibi iyi yaşamı amaçlayan bir mutluluk etiğidir.